Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sevilen oyuncu Birce Akalay'dan yeni fotoğraf paylaşacağız. Güzel oyuncunun yeni saç düzümü herkes tarafından merakla ve ilgiyle karşılandı. Güzel oyuncumuz Birce Akalay kısa saç düzümüyle ekran başına çıktı. Kısa saçı tercih ediyorum. İş nedeniyle şu an kesemiyorum. Türkiye'de kısa saçı kadını kabul edemiyoruz. Ya psikolojisi bozuk oluyor ya da bilmem ne oluyor. Kadın dediği saçı uzun olur gibi kalıplaşmış şeyler var. Ve Birce Akalay'ın bu halini buyurun videomuzda izleyin. Sizlere iyi seyirler, hoşçakalın.